Ya bu olayı var ya hani giderse nasıl olacak hiç bilmiyorum.
Ay,
Gerçekten. Ya bize
İlk iki gün Memo full bayıldı.
oğlum bize çok win kazandırdı ya. Öyle böyle değil yani. Alan vermiyor.
evet,
Bak son maçı gördün. Alan verdi mi? Vermedi.
yok vermem.
Abi bak zaten kanki bak hani bu kalkacaksa bile şöyle kalksın. Tamam oyunun başında verme. Ama oyunun sonlarına doğru ver. Çünkü abi alanı birine veriyorsun. Diğerleri açıkta kalıyor. Diğerleri kullansın yani.
Sağda kanka süre sayıyor. Düşünsene bak. 20 dakikaya kadar vermiyor. 20 dakikadan sonra veriyor.
Heh. Olur olur. Olur ben okey.
Okey misin? Tamam o zaman bunu
Ya vermeli ya. Verdin onu.
bildiriyorum PUBG Mobile'a. Yunus bir mail atsana ya. Senin İngilizcen iyi.
Tamam.
I am Kar 98.
Oo.
Şeyde. One shot'tı. One shot.
Kardeş belki adam ona shot demeyi tercih ediyor.
Ah be Yunus.
Oho.
Geçen bu konuda açıklama yaptı Yunus ya. Hani shot vuruş demek ya kanka.
Ha,
O ne vuruş diye yazılmış olduğunu düşün.
evet. Yo, o kadar.
Evet adam profesyonel düşünüyor anladın mı?
Yunus öyle mi?
Evet.
Ha. Yunus ne demek istediğimi anladın mı peki?
Ne zaman?
Biraz önce.
Oo, skoplara bak. Eyvallah.
Biraz önce,
Ne demek istediğimi anlamışsındır.
biraz önce iyi diyor.
İyi miydi? Ha, tamam o zaman. İyiyse sıkıntı yok.
Bak.
Kaç verdi? Elmas'ta kaç veriyor? Sen bir artı 25 almışsındır.
Abi senden önde mi? O bana yeter ya.
<laughs> Oha! Ne o kadar konuşuyorsun? Adam senin önünde mi?
Gram 277
Kanka elmas
<laughs>
söylemiyorum.
adam ya. Elmas adam elmas.
277 diyor lan.
Yok ya elmas gördüm bugün.
Ha gördün mü?
O kadar ne ara düştü ya?
Ha. Kanka full ölüyor ya.
Bootcamp mi yapıyor?
İniyor ölüyor.
Eğer bir ay girmezsem oyuna belki geçersin abi.
<laughs>
Oo bu arada.
<laughs>
Bu bayağı arada.
Yani bir ay sonra Platin 1 ile takılırız.
Ben oynayamıyorum öyle çok fazla bağımlı gibi ya.
Ya ben de
Yoksa kasarım da sarmıyor.